Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Baykar'dan iki ülkede gündem olan jest, TB2'yi ücretsiz verecek. Değerli izleyenler, Baykar, Polonya'da Ukrayna için Bayraktar TB2 alınması amacıyla toplanan bağışların Ukrayna'daki yardım kuruluşlarına iletilmesini isteyerek Ukrayna'ya Bayraktar TB2 bağışlama kararı aldı. Polonya'daki yardım kampanyasının organizatörü ve gazeteci Sławomir Sierakowski'ye Baykar tarafından gönderilen mektupta, Polonyalıların topladığı yardımların Ukrayna'daki yardım kuruluşlarına yönlendirilmesi teklif edilerek bu ülkeye ücretsiz Bayraktar TB2 insansız hava aracı sağlanacağı kaydedildi. Sierakowski'ye bir teklif iletilen mektupta şöyle denildi: "Kampanyanız çerçevesinde Ukrayna halkına bir Bayraktar TB2 sağlayacağız. Böylece anavatanlarını daha iyi koruyacaklar. Topladığınız bağışların da Ukraynalı hayır kurumları tarafından Ukrayna'yı güçlendirecek amaçlara tahsis edilmesine nezaret edeceğiz. Arzumuz, teklifimizin ve bu kampanyanın bir an önce sona ermesi için dua ettiğimiz bu zor zamanlarda masum Ukraynalıların hayatını kurtarmada başarılı olmasıdır."